Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allah. Im. Efendimiz Muhammed aleyhissalatu vesselama okuduğumuz salatla kalplerimizi aç. işlerimizi kolaylaştır. Allah'ım kederlerimizi kaldır. Günahlarımızı bağışla, borçlarımızı ödemeyi nasip eyle, halimizi ıslah eyle, emellerimize ulaştı. Allah'ım tövbemizi kabul eyle, günahlarımızdan bizi arındır, delillerimize bizi yardım eyle, dinlerimizi temiz, Yalnızlığımızı onunla ünsiyete çevir. Zavallılığımıza merhamet eyle. Okuduğumuz salatı önümüzde, arkamızda, sağımızda, solumuzda, altımızda, üstümüzde, hayatımızda, ölümümüzde, kabirlerimizde, kabirden kalktığımızda, kıyamet günü toplandığımızda bizlere nur eyle. Allah'ım kıyamet günü başlarımızın üzerinde o salatı gölge eyle. Bu salavat sayesinde güzel amellerimizin ağırlığını artır. Allah'ım biz Efendimiz, demimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a sevinçli müjdeler almış olarak kavuşuncaya kadar bu okunan salavatın bereketlerini üzerimizde devam ettir. Allah'ım bizleri sana layık kul, abibine layık ümmet, ecdadımıza layık nesillere ile Allah'ım yine haftamızı hakkımızda hayırlı kazançlarımızı hem maddi hem manevi helalinden bol bereket.